Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda patates oturtması yapacağız. Yemeğimiz için önce köftelerimizi hazırlayacağız. Bunun için yarım kilo kıymam var. Şöyle az bir şey, yarım kase kadar bir tutam maydanoz, 2 yemek kaşığı galeta unu, 2 küçük boy soğanım var. İsterseniz siz orta boy bir adet soğan kullanabilirsiniz. 5 adet 5 diş sarımsağım var ve baharatlarım. Şimdi köftenin yapımına geçiyorum. Soğanlarımı rende yapıyorum. Sarımsaklarımı da rendeliyorum. Sarımsakla soğanın rendeledim. Üzerine 2 yemek kaşığı galeta ununu, doğradığım maydanozları ve karabiber ilave ediyorum. Şöyle dolu dolu bir çay kaşığı kimyonumu, şöyle 1,5 çay kaşığı kadar yaprak biberim ve 2 çay kaşığı da tuz ilave ettim. Şimdi çok güzel bir şekilde yoğuracağız. Arkadaşlar, galeta unu koyduğum için şöyle çok az bir su ilavesi yapıyorum. Çok iyi yoğuralım. Bütün lezzetler iç içe geçsin. Köftemiz daha lezzetli olur. Evet. Şimdi köftenin üzerini kapatacağım. Buzdolabına kaldıracağım. Şöyle bir 10-15 dakika dinlensin istiyorum. Bütün baharatlar falan lezzet iç içe geçsin diye. Ben patateslerimi soymaya başlayacağım. Şu şekilde, şu kalınlıkta doğruyoruz patateslerimizi. Dilimlere ayırıyoruz. Çok ince olmasın, kızartmalık gibi.
Köftemizden şöyle bir parça aldım. Şöyle inceltiyorum biraz. Patateslerin şöyle arasına koyuyorum ve dizmeye başlıyorum. Benim domatesim çok büyük boydu. Yarısını kullanıyorum. Küçük boysa şöyle bir adet domatesin kabuklarını soyun. Şöyle üzerine ara ara yerleştirelim. Hem lezzet verir hem görüntüsü güzel olur. Bir adet de köy biberim var, yeşil. Onları da küçük küçük kestim. Ve biraz da acı olsun diye süs biberi ilave ediyorum. Sevmiyorsanız koymayın. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası. Şöyle 2 çay kaşığı tuz ve yine biraz karabiber. Şöyle 200 milimlik bardak ile 2 bardak gelecek şekilde su ilave ettim. Ve salçamı çok güzel ezmem lazım şimdi. Hazırladığım salçalı suyu yemeğimizin üzerine kaşık kaşık gezdiriyorum. Her yerine gelsin. Vallahi çok güzel bir yemek olacak.
Şöyle küçük küçük her yerine gelecek şekilde tereyağı ilave ediyorum. Yemeğimize ekstra lezzet katacak. Şu ana kadar hiç yağ koymadık. Yani toplamda aslında dolu dolu bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Yemeğimizin hazırlık bölümünü bitirdik. Şimdi ocağa götürüyorum, altını yakacağım ve pişirme işlemine başlayacağız. Yemeğimiz çok güzel pişmeye devam ediyor. Bir süre daha böyle piştikten sonra kapatacağım. Çok az kaldı. Yemeğimiz pişti, altını söndürdüm. Biraz da dinlendirdim ve servise aldım arkadaşlar. Mis gibi çok güzel bir patates oturtma yemeği yaptık bugün. Sizler de yapın, sevdiklerinizle paylaşın. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.